Bakın bana bir çok güzel dans ediyorum. Bakın bana bakın bana bir çok güzel dans ediyorum. Bakın bana bakın bana bir çok güzel dans ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mosay'ın bu da Mosay'ın kanalı. Bugün sizlerle birlikte yeni video karşılaşıyoruz. Neyse. Bugün size de oynadığım gibi bugün e, oynadım neyse bana e, oyuna karşı karşıyayız. Benim bu arada e, prolaştım oyunu, şaka değil. Bugün çok açık ve o çok güzel, ne diyorum lan ben? Çok delirdim. İsterseniz şeyi açayım. Görüntümü. Parayı yerine koy. Pari pari. Gari gari. Şöyle birazcık küçülteyim de ekranı. Bugün hem aboneliklerimi tanıtacağım. Ses geliyor lan. Aboneliklerimi tanıtacağım ve sizlerle birlikte bu oyunu çekeceğiz. Ve şu Colix var en altta. Z Z var. Uyuma şey göre. Lan geçsene. Bak benim çünkü kolum alçı da ben birazcık zor oynuyorum. Bırakın lan beni. Anam koş la koş. Koş lan. Ani dönüş yapıyor. Ani dönüşte ben işte. Lan şuradan. Git. Lan itemedim. Geçemezsin beni. Ananı avrat. Ya bu ne lan? Ben geçiyordum buraya. Ne oldu bana? Lan ne? Kayıyor kayıyor nedense. No, ben birinci olacağım da edeceğim de. Arkadaşlar bugün sabah bir oynamışım bu oyunu. Şaka değil. Cidden şaka değil. Nedense şimdi berbat oynuyorum. Diyor girince stres mi geliyor ya? Aha bak. Geçtik. Burası bebeşe mi? Bak. Bu seni zaten götürüyor bak. O bak oraya değen zaten ölüyor. Kaç. Ee, daha kimse birinci olmamış ama olacak. Kaç kişi olacak? Bunun taktiği şu arkadaşlar. Buradan gideceksin. Değmemek için.
Adamlar bize yolu açtı. Arkadaşlar ben öğrendim artık burayı. Buradan sağa. Dur lan, burası yıkılmıyor muydu? E, orası yıkılıyordu kardeş. Ee, lan mal giremedi, giremedi. <laughs> Üçüncü oldum. Ne oluyor? İşte güzel bir intikam. Ya çok kaslıyım. <laughs> Ee, bu ne? Hayır, Hexfall çıktı. Abi ben bu oyunda berbatım. Şaka değil oğlum ya. Ben berbatım bunda. İlk dokuz kişi zaten şey oluyor. Hayır. Abi. Oğlum ben yapamıyorum bunu. Hexfailure çok zor. on altı kişilik bir bölümde kesin Hexfailure verecek yine. <coughs> Aa, cover çıktı. Cross gibi bak. Cross oyunu vardı ya, onun aynısı gibi. Abi bu kolay lan. Ben bu bölümü biliyorum. Bu çok kolay. Bunun taktiği şu, her yerden atlıyor. Bak. Hey, ben çok iyi geçerim burayı. O parkur style'a. Oğlum bir yerde bari olmasın, orada duralım lan. Durak bile vermiyorsunuz bu sizin sıvatınıza. Bak bunun taktiği şu. Lan koş. Tamam. Atla, hayır. O tamam. Uy. Uy. Nasıl bir geçişti o? Lan parmağımdan hiçbir şey gözükmüyor ki. Bence ben ekranı kapatayım. Oğlum lanet olası adam geçiyor bizi. Emol. Geçemezsin. Allah'ın tüvök. Neyse arkadaşlar, hemen kameramı kapatayım. Zaten bir şey görmediniz parmağımda. Ee, kerizler ilk ben geçtim. Ne oluyor lan orada, balık mı gördüm ben? Evet.
Dur ben bence maça girmeyeyim. Size şimdi aboneliklerimi tanıtacağım. Aboneliklerim. Aboneliklerek. Aboneliklerimi tanıtacağım. Şimdi başlangıç olarak zaten bu ikisi var. Ama şu an bunlar var. Ve buradan bakalım Game Over ne yapmış? Manitam ne? Manitam. Manitam ne lan? Beş görüntüleme almış. Bakayım. Like atmamışım, atayım.
Lan tam da videoya başladım.
Oğlum manyak mısın sen ya? Manitam var tövbesi. <laughs> Ya sen olabilir. Buna da like atmışım. Like atmamışım. Like atmamışım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ghost Rider bana atar yapıyor.
Ghost Rider'ı sonra özür dile. Tamam bak, özür dileme.
Aboneliklerimi görüyoruz.
Yorumları aç. Oğlum ne koyayım?
Aa, sen kim bok bana atar yapıyorsun ya?
Oğlum yüzünü mü gösterdin?
Hı?
Al, özür dilerim.
Bana aptal gider yapmış demiş.
Özür dilerim. Tamam. Sen bunu görürsün.
Eğer, eğer sen benim ee,
Tabi full izlersen.
bizim aşağı bir sürü tarıyor videosuna hoş geldiniz.
Tamam. İkinci olarak
Amına koyayım.
filmler ve filmler. Orhun'un topu. Tövbe bunu ben nerede? Kanstayla Melih Taşı oyun rotası. Emre Gül, Eren, Mertcan, Bağ yani. Böyle abonelik. En ama en sevdiğim Mustafa Solak birisi de. Vurduğumuz gör, gömüyorlar. Vurduğumuzu gömüyorlar Antep usulü. Eli golü zaten. Ha. Bir ayrı sevdiğim bu. Bu zaten benim diğer kanalım arkadaşlar. Nugget ailesi, bu benim üçüncü kanalım. En sonki videoda it. Neyse arkadaşlar, bugün o kadar. Bir dahaki bölüm için bu videoya üç like. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.